Çukur YSM'de Age of History 2 oynuyoruz. Age of History 2'de bakalım bakalım. Bu ne hayırlı bir şeymiş abisi. Ne kadar da hayırlı. Allah bir basın gidin ya, bu ne oğlum. Böyle şey mi olur lan? Saksonya'yı çek. Saksonya'yı seç. Ayna. Ya ya. O ya. Burgundiye diye bir yer var mı ya? Burgundiye, Burgundiye, Burgundiye. Prusya mı olak lan? <laughs> Yok tabii İsveç. İsveç Norveç Birliği ne oldu? Yok oldu. No, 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 no. Yok be abicim. Abicim Danimarka olak mı? Ha. En iyisi Danimarka olalım. Zaten kendimizi Danimarka Norveç. Oğlum lan niye zıpırt birbirleriyle? Kalmar Birliği'ne bak. Yuh. Yuh artık yani yuh. Bu nasıl bir... Ben Ruslardan toprak alamam. Ya. Kendi kendimize bir şey yapacağız. Bu kendi kendimize yapacağımız şeyden vergi gelirine 5. Üretim gelirine 10. Ondan sonra araştırmaya 15, kolonizasyon ücretine de 10. Ordu bakımına da ver. İşte ver öyle. Yani. Şimdi bizim diplomatik ilişkilerimiz nasıl? Onlara bir bakalım ilk önce. Bizim bu diplomatik ilişkilerimiz çok daha güzel bir ilişkiler yani. İlişkilerimizi geliştirelim. Çok güzel. Prusya ile kötü sadece. Yok be, hepsiyle kötü. Bu nasıl İngilizlerin vasalı lan? İngilizlerin tek vasalı o mu? Vay ne kadar da acınası. <laughs> Şimdi. Şimdi abicim.
Evet. Bir yandan sıklıkla da İsveç ve Norveç Birliği ile de ilişkilerimizi arttıralım. Ki ne konuşabilir miyim abi? Abi bir ne konuşabilir miyiz abi? Yok diyor pezevenk. Şimdi biz de abi şimdi boş değiliz. Biz de bu adalara göz dikeriz kardeşim. Rusya'dan bu adaları istiyorum ben. Tamam mı lan? Tamam mı lan? Ben niye şimdi bu kadar ada heyecanlısı oldum ya? Çok kötü bir şey ya. Oh my god. Oh my god. Oğlum daha ada olmayan adalarımız var. Yani <laughs> liman olmayan adalarımız var. Bu çok kötü bir şey yani. İşte bu çok kötü bir şey. Kolonizasyon ücretini basalım. 3 tane işte şuna verelim. Evet. Kolonizasyon ücretlerimiz de son derece azaldı. Bakalım. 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 Bir tane toprağı kolonize etmek. Ya eğer de sınırım da yok ya. Çok acınası bir durumdayım ya. Oğlum şu toprağa baksana lan. İspanya'nın mı? İspanya oğlum sana bak savaş ilan ederim. Portekiz senin ısıl topraklarını bırakır. Kendime de buralardan toprak alırım bak. Adaları alırım. Haddini bil. Haddini bilmezlik yapma, haddini bil. Rusya ile yani ilişki pek de önemli değil ama yine de geliştirelim. Çünkü yani ne toprak sınırımız var ne de bir şeyimiz. İşte bana alakadar etmiyor o konuda. Yani şimdi basitçe aha aha aha. Çok güzel, vasal da buna isyan etmiş. Oğlum tam bir gerçekçilik akıyor ha oyun şu an. Ama biz de tabii bu savaşta kimin yanında olacağız? Bakayım. Bunun yanında yok. Tabii bismillah. İngilizlerin yanında ol. Abi hakikaten en iyisi İngilizlerin yanında olmak diyorum. Ben vasalımı bir de ihlak edeyim. Hakaret lan sağ. Hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et. Çok biraz fazla hakaret ettik. İhlak talebi. Çok güzel. Sıkıntısızca aldık. Oğlum hala. Ya nasıl asimile edilmemiş ya? Şimdi buralara gidelim.
Biz de artık İngiltere ile dostluğumuzu açıkça belli etmek için İngilizlerle dost oluyoruz. <laughs> Ne güzel. Ne güzel. Oğlum liman açamayacak durumdayız ya. Liman açamayacak. Şimdi ben bunlara eğer savaş ilan edersem bunlarla savaş. Boşver abi ya, dost most. Boşver. Dost dediğin nedir ya? Ama bizim de burada Prusya ile savaşa girme ihtimalimiz yükseliyor. O yüzden Prusya ile de aramızı arttıralım. Yani çok da güzel bir diplomasimin olmadığını söyleyebilirim. Bu Oldenburg ki Oldenburg ne lan? Öyle krallık mı olur lan? Oldenburg. Obezite olmuş gibi. Fethet şunu da. Gıcıma gitti. Evet, şimdi bir kere ben seninle bütün topraklarını istiyorum. Ondan sonra sen. Seninle de bütün topraklarını istiyorum. Seninle de ilişkilerime. Maşallah, maşallah, maşallah. Sardinya sen enayi misin? Ya sen nasıl bir kafadasın ya? Fransa Krallığı'na bak. Osmanlı ile savaştayken bir yandan da İngilizlerle savaşta olup burada da kendisi sömürge toprağı elde ediyor. Maşallah. IQ'ya bak. IQ akıyor ya. IQ fışkırıyor. Akmıyor. Fışkırıyor. Şimdi. Biz ya bu adamlarla aramızı iyi tutacağız ya da bunlarla savaşa gireceğiz. Bunlarla savaşa girersek zaten bizim iş vasatın altı. Vasat orta demek. Evet, vasat kötü bir şey değil yani, vasat orta demek. Hollanda desen Hollanda'nın Lüksemburg onun vasalı mı? Ya Lüksemburg'a acıyorum be. Bazen de acıyorum. Portekiz'de savaş demiş. Bu adamın başka da bir yerde toprağı yok gibi. Bakalım buralarda var. Buralardaki toprakları da çok da zengin değil bunun. Yani bir tane belki diyorum sefere gelebilir. Hollanda. Neden? Çünkü İngilizlere buralarda toprak bırakmak istemiyorum. Nefret ederim yani bunlara bir yerlerde toprak bırakmak. Gram istemem. Konuşmayı unuttum. Evet, olabilir böyle şeyler. Oğlum önüne gelen İngilizlerle arası iyi olsun diye Fransa'ya savaş ilan ediyor lan. Çok kötü, trajik bir durum ya. Lan sen de ne enayi enayi duruyorsun. Et şuradan savaşını.
Mahmut. Mahmut kuzum ne yapıyorsun? Oğlum ilerlesene. Evet. Ama yine de bu topraklar Osmanlı'ya gidecek. O yüzden şanslı Mahmut. Evet, bu savaştan en karlısı bence Cezayir çıkacak diye düşünüyorum. Sardinya, Fransa. Fransa 215 bin nüfusu var yani. Bu iki adayda nasıl 215 bin nüfusu var? Beni mi kandırıyorsun sen? 25 bin. Buralarda çok fazla nüfusu var bu adamın. Evet, aşırı fazla hem de. Şimdi Fransa ile barış yapalım, bir de gereksiz yere savaştayız. Çok güzel. Şimdi ben buradaki orduların hepsini şuraya taşıyalım diyorum. Bir de şuralarda da ilişkilerimizi arttır, yani asimilasyonlarımızı tamamlayalım. Ve bir de tekrardan araştırmaya bol bol verelim. Şu Fransa'nın savaşı acaba ne olacak ya, çok merak ediyorum. Ne zaman bitecek? Oha! Evet bakalım, en merak ettiğim savaşlardan biri. Oha lan oğlum, bu ne? Avusturya İmparatorluğu bir değişik büyüyor ya. Çok, oh my god. Oh my god. Cezayir sen enayi değilsin hadi. Alırsın bununla. Enayi enayi yapma şunu. Zaten almış. Kazanmış kazanmış. Çok kötü. Osmanlı Trablusgarp'ı bırak, boş ver. Tekrardan alırsın gelecekte. Dost dediğimiz çileğimize değdi. Hı. Oğlum bu ne lan? Lan yazık lan Mahmud'a. Oğlum ikinci Mahmud'a yazık lan. Çok kötü bir durum. Allah affetsin. Bu nasıl bir durumdur? Çok kötü bir şey. İstanbul hala indirilmedi. Ceddin neden, irsin baban, Türk milleti. Oğlum hepsini alamazlar la Osmanlı'nın. Alabilirler mi? Alabilirler mi acaba? Bakalım. Evet. Evet. Oğlum Osmanlı'nın başka bir yerde sömürge toprağı mı var? Ha. Buralarda varmış. Lan ikinci Mahmut yapıyorsun abi sporu.
Boşver buraları. Şimdi. Fulle fulle buraya bir yapıştıralım. Çok güzel. Oldu. Boş ver buraları. Boş ver. Tamam buraları. Şimdi Hollanda ile iyice ilişkilerimiz kötüleşiyor bir kere. Ve bu Fransa savaşı niye? Aha bitmiş. İngilizler için bitmiş bir savaş. Fransa savaşı. Abicim ve Fransızlar nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Buralarda yani Osmanlı bir şekilde <laughs> ayakta duruyor. Gerçekten ama bir şekilde. Yani nasıl ayakta duruyor Allah bilir. Ben de asimile yapılmış topraklarımı tekrardan asimile yapıyorum. Çok güzel bir şey biliyor musunuz? Bir saniye. İsveç ve Norveç Birliği asker erişim istiyormuş. Okey. 5329'muş ya, boşver az. Bir ordu. Şimdi oğlum biz de buralara askerlerimizi dağıtalım. Oha. Oha lan. Bir saniye. Okey. Şimdi. <laughs> Şimdi. Evet. Askerlerimizi topladım. Ve Hollanda'nın Hollanda'yı bitireceğiz. Abicim yani böylelikle Hollanda'nın başkenti biraz fazla mı oldu gönderiyorum ben ya? Belki biraz fazla olabilir ama o da belki. Ya almamış. Daha nerede toprağın var lan senin? Lan senin daha nerede? Ya of. Oraya kadar asker göndereceğim. Çok kötü bir şey. Doğru asker gönderdi lan bu.
Evet. Bulabilirsek göndereceğim askeri. İnşallah. Heh, buldum. Hollanda. Hepsini gönderdim yanlışlıkla. Boşver. Boşver gücü gücü. Vagay. Evet Osman. Lan oğlum. Oğlum nasıl 1 milyon nüfus? 1 milyon nüfus nasıl lan? Lan sen bu durumdasın lan. Lan bu durumda nasıl 1 milyon nüfussun? Lan Mısır bu durumda 2 milyona anca ulaşmış. Yani 2 milyon 500 bine hala ulaşamadı yani Mısır. Lan sen. Ondan sonra sen hepiniz hain. Bir de ilişkimiz az. Ah, küfür ederim. Hain. Hain yellos. Köpke. Şimdi adamlar başkentinde 29 bin tutuyor. Sağlamsın abi. Abicim sağlamsın. Yani bu adam sağlam adammış. Onun daha nerede? Evet. Şimdi
Hangi şeyde?
Danimarka'yım ben.
Ha, modern dünya mı?
Yok, Victoria'yla.
Öyle. Ha tamam. Tek
Şimdi no no. No no no. No no no.
Tekse bir şey demeyeceğim.
Bana ne? Seyretme istemiyorum. Gıcıklığına değil mi?
Bak konuşurum.
Ya oğlum yok, istemiyorum, git. Abicim. Oğlum lan nerede toprakları var ya? Şurada mı toprakları var lan? Aa evet, buradaymış. Adalar bunun. Bakayım başka adalar var mı bunun? Allah. <laughs> Ya git ya.
Evet, %31 oldu. Lan %31 nedir ya? Allah'ım ya Rabbim, bu adamın başka nerede toprağı var? Hay belli ki bir ton top. Acaba diyorum. Bu adamın en son Afrika'da bir tane sömürgesi olduğunu gayet net bir şekilde hatırlıyorum. Acaba Afrika'daki sömürgelerinden birinde olabilir mi ki bu adam? Yani. Abi onu bunu bıraktım benim ya kendi ya sen tam bir, ben anlamadım bu arada, bu adamın başka nerede toprağı var ya? Afrika'da mı toprağı var? Afrika'da toprağı olsa gözükür. Ama bunda gözükmüyor. Bulamazsam bu arada yağma yapacağım artık bütün topraklarını bunun. Yani ben diyeyim. Abi Prusya bir yere asker gönderiyor da nerelere gönderiyor hiç anlamadım. Hiç anlamadım gitti. Yok belliymiş, okey. Şimdi benim bu adamla başka nerede topraklarımız var yani? Adam başka nerede toprağı var ya? Ne olur yani? Ne olur söyleyin. Şu toprakla Birleşik Krallığın fullden full'e yani, bir de Birleşik Krallık. Buldum. Buldum. Bu adamın Endonezya'da toprakları var. Şimdi aklıma geldi, evet.
Evet. Seni gidi zeki seni isterim ben. Okey. Oğlum ben bu adamın şu aklına hayranım ya. Aşırı derecede hayranım hem de yani, öyle böyle değil. Ya sen ne kadar da değişik birisin ya. Hayır yani bu kadar değişik olmaya neye borçlusun acaba? Asker de çıkartamıyorum ben buna. Fazla fazla asker basmış gelmiş buraya. Hayır her yerde Filipinler'de bile bunun toprağı var ya. Abi çok zahmetli ya. <laughs> Olamaz. Çok kötü. Şimdi askerleri basalım. Şuraya gitsene lan. Şimdi buralardaki toprakları bırakacağız. Gideceğiz ta Endonezya'ya. Param eksiye gidiyor ya benim buralarda. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Yok bunda buralara gönderelim. Bitmiyor ki bu adam yani. Bu adam en nefret ettiğim krallıklardan biri oldu ya. Ben bu kadar kötü bir adam görmedim ya. Hayır gitmiş. Ta yani bambaşka yerlerden toprak alıyor bu adam. Aşırı iyi ve aşırı güzel. Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim? Ki de. Hı? Buralar aslında fullden full'e Osmanlı'nın. Yani Osmanlı'nın müthiş yıllarından kalma yerler buralar. Oğlum herkes Endonezya'dan bir pay elde etmiş. Ben niye elde edememişim ya? Çok kötü bir durum. Ben de o yüzden elde edeceğim. Yani.
Abi. Ya bu video çok da uzun oldu ya. Of. Oğlum buraya doğru giderken bile ben yoruluyorum ya. Adamlar bir de yorulmamış etmemiş denizle gitmişler buralara kadar. Çok çok kötü bir şey yani, aşırı. Midem bulanır benim mesela denizdeyken. Hiç denize yani denizde gemiyle gitmedim de hadi neyse. Evet şimdi tekrardan giderek. Hele kardeş gel gidek Adana'ya gel gidek. Hele kardeş gel gidek şalgamından gerçek. Oğlum Bavarya'ya bak be. Lan şu Bavarya'ya bak lan. Şuna bir bak lan. Evet. Oğlum bu Rusya dalga geçiyor ya. Bu Rusya'nın full full işi dalga dümen kardeşim. Heh. Biz kaybettik zannettim oraları. Şimdi. Oh. Oh be. Rahatladım ha. Bu adamın en azından buralarda toprağı yokmuş. Rahatladım. Filipinler'de falan olsaydı ben çıkardım oyundan. Zaten yani. Bıktık, usandık artık derdim. Ya. Oğlum zaten bunun hepsi buralarmış. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi. Gel gelelim. Hakikat toprakları alalım ilk önce. Okey. Biz ondan sonra. Amerika'yla çok da işim yok desem yalan olacak. Buralarda alalım.
Oo, şıngır şıngır yıldızlar. Çok güzel. Maşallah. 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 Şimdi buraları alak. Buralarda da aslında başka bir tane daha bölge alınmıyor mu ya? Ha, 2 2 de şuralardan alak. Şuralardan alalım yani. Talepleri gönderelim. Evet, çok güzel oldu. Şimdi asimilasyonları yapalım. Ve bitti. Çok güzel oldu. Aslında benim buralarda asimilasyon yapmam çok gereksiz oldu da hadi neyse ya. Yapalım işte. Ben buralarda ne yapacağım biliyor musunuz arkadaş? Ne yapacağım sizi hiç alakadar etmez. Oy erkek. <laughs> Şaka şaka. Buralara fethi, yani buralar elimizde mi kalsın yoksa bir tane vasal devlet mi yapayım? Onu siz yorumlara yazın. Yani öyle diyeyim. Yorumlara yazın ha. Tamamdır. Bye bye.